Şırnak'ın Silopi ilçesi Yenişehir mahallesinde H D P Şırnak Milletvekili Ferhat Encü, Silopi Belediye Eş Başkanları Seyfettin Aydemir ve Emine Esmer'le gazetecilerin kaldığı eve baskın düzenlendi. Kapıları kırarak zorla eve giren asker ve özel timler vekil ve belediye eş başkanlarına silah doğrulttu, hakarette bulundu.
Milletvekiline e, saldırı düzenleniyor.
Ya bana dokunamazsın, dokunma bana.
E, özel kolluk kuvvetleri ve e, maskeli askerler şu anda binada bulunan e, muhabirlere, e, DİHA muhabirlerine, muhabirine ve H D P Şırnak.
Dokunamazsın bana, dokunma. Dokunma bana. Dışarı çıkın. Dışarı çıkın. Ne, ne istiyorsun? Zorbalık mı yapacaksın? Şimdi yaptığınız eşkıya.
Sen de biraz medeni ol yani.
Medeni sen ol.
Medeni olsan
Yok kapı kırmak medeniyetin neresinde yani? Kapı kırmak, eşkıya gibi bir binaya girmek.
hakaret, devletin memuruna hakaret ediyorsun.
Hani, evet hakaret ediyorum sana. Hakaret ediyorum sana.
Ama hiç yakışıyor mu?
Resmen yaptığın şeyi sana.
Bu devletin ekmeğini yiyorsun, devlete hakaret ediyorsun.
Sana yaptığın, sana yaptığın şeyi hatırlatıyorum. Sana yaptığın şeyi hatırlatıyorum.
Devleti, bu devletin ekmeğini yiyorsun sen.
Diyorum ki senin bu yaptığın eşkıyalıktır.
Ha.
Haneye tecavüzdür.
Devletin ekmeğini yiyip devlete hakaret ediyorsun.
Elinde, elinde hiçbir belge olmadan bu evi, bu evi, bu evi işgal ediyorsan, haneye tecavüzse her şeyi hak ediyorsunuz.
Hainlik yapıyorsun kardeşim. Ya biraz bu çocukların Ha. Hiç yakışıyor mu? Milletvekili yakışıyor mu? Milletin vekiline yakışıyor mu? Çok yazık ya, çok yazık vallahi.
Ha. Size yazık. Eğer evin kapısını sizin, size yakışıyor mu?
Milletvekiline yakışmaz kardeşim.
Bana silah doğrultma.
H D P Şırnak Milletvekili Ferhat Encü, Şırnak Valiliği ve ilçe kaymakamlığını arayarak yetkililere ulaşmaya çalıştı ancak yanıt alamadı. Encü, askerin baskınına tepki gösterdi ve can güvenliğimiz kalmadı dedi.
Evet, yani durum şu anda hala devam ediyor.